Ben bin dokuz yüz doksan yılında üniversiteye girdim. Hacettepe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik mezunuyum. doksan altı yılında da yine aynı üniversitede yüksek lisansımı tamamladım. Şu anda da meslekte yirmi birinci yılımı bitirdim ve hala ilk günkü heyecanımı taşıyorum ve işimi çok severek yapan bir beslenme uzmanıyım. doksan yılıydı. Bundan yirmi beş yirmi altı yıl önceydi ve diyetisyen kelimesinin henüz doğru telaffuz edilmediği bir dönemde dershanedeki danışman rehber hocam tavsiye etmişti, Dilara bu iş sana çok uygun diye. Ama itiraf edeyim, yirmi beş yıl önce ben diyetisyenin meslek olarak tam ne yaptığını bilmeden girmiştim okula. Ama meslek derslerini almaya başlayınca dedim ki evet, doğru karar vermişim, doğru mesleği seçmişim. İnsan sevgisi çok önemli çünkü bizim mesleğimizde insana dokunuyorsunuz, dokunmadan dokunuyorsunuz. Özel hayatının içine giriyorsunuz. Sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü hem onları motive etmek için bir psikolog gibi davranıyorsunuz. Onları özendirmek için bir egzersiz eğitmeninin bildiği temel bilgilere sahip olmanız gerekiyor. Yaratıcı yemekler e, anlatabilmek için bir şef kadar mutfağa hakim olmanız gerekiyor. Kendinize her zaman özenli ve bakımlı olmanız gerekiyor. Okumayı sevmeniz gerekiyor çünkü yeni yayınları takip etmeniz gerekiyor. Yazmayı sevmeniz gerekiyor çünkü çok popüler bir konu. Medya ile iç içe yaşıyorsunuz. Doğru bilgiyi, bilimsel bilgiyi insanların anlayacağı dilde aynı zamanda anlatabildiğiniz kadar doğru yazıyor olmanız da gerekiyor. Bir diyetisyenin çalışabileceği alanlar aslında çok geniş. Özel bir klinikte de çalışabilir. Kendine bir hekim eşliğinde bir muayenehane de açabilir. Hastanede klinisyen olarak çalışabilir. Yani bir yoğun bakımdaki hastanın tüple, damar yoluyla beslenmesi de bir diyetisyeni ilgilendirir. Hastanenin mutfağında hangi yemeğin pişeceği, menünün nasıl planlanacağı da diyetisyeni ilgilendirir. Ya da anaokulundaki yemeğin menüsü, fabrikalar, e, hastaneler kadar otellerin mutfağı, yani yemek kısmının olduğu her yer diyetisyeni ilgilendirir. Sadece zayıflama akla geliyor. Bence bu büyük hata. Diyetisyen demek sadece zayıflatan insan demek değil. Gençlere benim tavsiyem sadece bunu düşünerek diyetisyen olmasınlar. Hayallerini daha büyük, daha geniş tutsunlar. E, çünkü Hollywood sendromu denilen bir şey var. Sanki mezun olduktan sonra hemen zayıflama kliniği açacağım, çok paralar kazanacağım, çok meşhur olacağım diye değil. Hayır, mesleğe sahip çıkmak, mesleğin her alanını inceledikten sonra uzman olacağınız tarafı seçmek ve yüksek lisans yapmak en doğrusu.
Ben meslekte yirmi birinci yılımdayım ve on yılımı tamamladıktan sonra kendi kliniğimi açmayı düşündüm ve bu kararı hemen vermedim. Yeni mezun olan gençlere de tavsiyem, okul biter bitmez sakın kendi kliniğimi açacağım, bir diyet kliniğim olacak, yazı yazacağım, televizyona çıkacağım diye bir hayal kurmasınlar. Klinik tecrübe çok önemli. Hastane tecrübesi çok önemli. Yüksek lisans çok önemli. Çünkü ekip çalışmasını öğrenmek gerekiyor. Uzmanlaşmak gerekiyor. Deneyim gerekiyor. Siz daha sonra ancak bir kliniği bir ekiple beraber açıp ben özel çalışacağım diyebilmelisiniz. Ee, biz bunu Hollywood sendromu da diyoruz. O yüzden bu mesleği seçerken okulu bitireceğim ve meşhur olacağım düşüncesinden lütfen uzaklaşsınlar. Biz mesleğe ilk başladığımızda kendimizi anlatmakta zorlanıyorduk. Biraz şanslılar, artık diyetisyenin ne olduğunu biliyorlar. Ee, ama şöyle bir zorlukları olabilir. Sektörde ciddi bir bilgi kirliliği var. Beslenme hakkında, diyet hakkında bu konuda uzman olmayan insanlar maalesef görüş bildiriyorlar. Bence benim gençlerden en büyük dileğim, arzum ve onların karşısına gelebilecek ilk zorluk mücadeleci olmaları lazım. Bu mesleğe sahip çıkmaları lazım. Doğruyu bizler anlatmaya devam ediyoruz ama yeni gelecek nesildeki diyetisyenlerin uzman olmayan kişilerin söylemleri karşısında çok daha güçlü bir şekilde beslenme ve insan sağlığı ile ilgili bu mesleği sahiplenmeleri lazım. Biz artık gerçek diyetisyen kavramı kullanır olduk. Çünkü bu konuda dediğim gibi kafalar birazcık karıştı. Bu mesleği iyi ki seçmişim. Çünkü çok seviyorum. Çünkü insanları çok seviyorum. Bir daha dünyaya gelsem ve seçme şansım olsa yine diyetisyen olurdum.